Sait Faik Abasıyanık, Jimnastik yapan adam. Onu çok uzaktan görüyordum. Bilmem elli yaşlarında var mıydı? Denize parça parça dökülmüş kayaların kenarından bir çakıl yol hafifçe yükselir, onun bulunduğu geniş meydanlığa varırdı. Burada yemyeşil, taptaze dikenleri, filiz rengi üç beş cam vardı. Bu çamların arasında onu beden hareketleri yaparken seyrederdim. Ben kayalıkların üstünde upuzun yatar, güneşin altında hülya kurardım. Güneşin alnında kurulan hülyaların pek kötüye çıkmayacağını umabilirsiniz. Evet, hiçbir zaman bulamayacağım kadınımı düşünüyordum. Vur hançeri kadınım diye başlayan şarkıyı da söylerdim bir düziye. Önceleri hiç merak etmedim. Herkes jimnastik yapar. Bunda hiçbir fevkaladelik yoktur. Ama bugünlerde böyle devam ederse insanın da eğilip kalkanın ellerini yukarı sağa sola açan adama bakmaması imkansızdır. Hülyamı bitirir bitirmez, kadının beni hançerleyemeyeceğini kestirir kestirmez başımı sola çevirir, onu ardı kesilmeyen hareketlerini yaparken yakalardım. İlk günler yaptığı hareketlerde benim bakmam yüzünden yanlışlıklar yaptı. Sonra hırsla, hızla bana arkasını döndü. Kendi kendisine ne halt etmeye seyrediyor, o ne öyle dediğini kim olsa işitirdi. Böyle bir cümle kulağımıza gelmediği halde o rahatsız olunca ben de inadına bakmaya başladım. Bir ara jimnastikten vazgeçmeye yeltendi. Sonra en iyisini yaptı. Aldırış etmedi. Hareketsi, hareketlerine hız verdi. Çirkin bir vücudu vardı. Tepesinden saçları bir hayli dökülmüştü. Aramızdaki aralık yarım kilometre yoksa bile dört yüz metreyi ferah ferah geçtiğinden saçlarının şakaklarındaki kıvrım kıvrım beyazlarını da görüyordum. İçimden gülerek böyle devam ederse küçük göbeğini, simsiyah kesilmiş göğüssüz gövdesini, kocaman çirkin ayaklarını, ince baldırlarını bir şeye benzetecek sonunda diyordum. Yüzü hakkında hiçbir fikrim yoktu. Sokakta görsem tanır mıyım? Sanmıyorum. Ama köyün içinde rastlasam muhakkak tanırım. Bu köyde oturuyorsa evinden yalnız idman yapmak için çıktığına eminim. Öyle olmasa şurada burada rastlamaz mıydım? Ben sabahları ne kadar erkek yüzmeye gitsem o oradadır. İlk vapurla gelmiyorsa bu adam bu köylüdür. Ama kimdir ya Rabbim? Ona yakından bakmak, hatta konuşmak da kafamdan şöyle bir geçti. Vazgeçtim. Ayıp olacaktı. Ne diyecektim? Her gün burada jimnastik yapıyorsunuz. Sabahtan akşama kadar buradasınız. Sahilden jimnastik bir halt ediyorsa şimdiye kadar sizin müthiş bir şey olmanız lazımdı. Ama ilk günden beri aynısınız. Hatta daha zayıfsınız mı diyecektim. Günler geçiyor, yaz da geçiyordu. Merak ettiğim halde adamı yakından görmekte nasip olmuyordu. Hareketlerini bitirdikten sonra dakikası dakikasına diyebileceğim bir dikkatle vücudunun her tarafını güneşte döndüre döndüre siyahlatıyor, sonra denize atlıyor, kurbağalama yüzerek epeyce açılıyordu. Döndüğü zaman tam on dakika hiç hareketsiz uzanıyor, sonra kayalara doğru yürüyüp güneşin karşısında güneşe tapar gibi idmanına devam ediyordu.
Kollarının pörsük adaleleri oynuyor, göğsünün kılsız memeleri sallanıyor. Ben bakmaktan dört beş defa yoruluncaya kadar jimnastik devam ediyordu. İki ayağını sımsıkı birleştirip de eğilip elleri yere yapıştırdığı zaman bir şey fark ettim. Bu adamın bacakları hakikaten güzeldi. Bir kısrak ayağı gibi sinirli, ince ve güzeldi. Herhalde bir ecnebi bu adam dedim. Bizde böyle adam bulunmaz. Bulunsa bile nadirdir. Biz kundakta ayaklarımız çarpık büyürük. Çarpık olmasa bile iki bacağımızı birleştirdiğimiz zaman iki bacağımızın arasından her zaman bir manzara görmek kabildir. Onun gittiği deniz kenarına bir zaman ben de gidemedim. Başka kayalar buldum. Oralarda denize girdim. Den- denize, tembelliğe, güneşe verdim kendimi. Ben o adam gibi denizden, güneşten hiçbir şey beklemiyordum. Yalnız saatlerin geçmesini istiyordum. Bu kadar işin içinde kötü şeyler, acı şeyler. Hatta hiç düşünmemeye çalışıyordum. Oraya uğrasam onu aynı yerde beden hareketleri yaparken yahut da bir kayanın üstünde bir yerinde kalmış hafif bir beyazlığı karartırken yakalayacağıma emindim. Bu adam hakkında o günler, geçmiş sene, fazla bir ilgi duymadım desem yeri. Merak ettim ama doğrusu tahkik etmek, kim olduğunu öğrenmek, onunla konuşmak isteği pek müphem şekilde belirdi bende. Yalnız şunu kestirdim ki bu adam bizim köyde oturmuyor. İlk vapurla geliyor, son vapurla dönüyor. Onu biraz küçük görerek, alay ederek günlerce seyretmiş, unutmuş gitmiştim. Günler böylece geçti, yaz da başını alıp gitti. Gitmese canımızı sıkacaktı. Kış insanlarını, kış eşyasını, kış yemişlerini, kış yemeklerini özlemiştik bile. Kış da bizi bekletmedi. Üç gün içinde geldi. Üç gün evvel denize giriyorduk. Bu soğuk ne dedik. Kahvelere kapandık. Meyhanelere girip çıktık. Rengimiz uçup gitti. Birbirimizin vücudunu göremez değil, hayal bile edemez olduk. Sonra yaz birdenbire yine geldi. bin dokuz yüz kırk yedi yazı. Bu yazın ben hep onun yıkandığı yerde denize girdim. Orası sakin, kimsesiz bir yerdir. İnsan istediği gibi denize giriyor. İstediği gibi hülya kuruyor. Hatta nasıl itiraf etmeli, istediği gibi jimnastik yapabiliyordu. Evet, can sıkıntısından bazen keyfimden ben bile jimnastik yaptım. Bir öğle üstüydü. O yeşil, o yeşil küçük çamın altında soyundum. Uzağa birkaç kişi gelip benimle benim tarafıma baktılar. Aldırış etmemezlik etme, edemedim. Jimnastiği kestim. Oturdum bir kayaya, düşündüm. İşte tam bu sırada bir adam çıka geldi. Montgomery elbiseler giymişti. Başı çırılçıplaktı ama sağlam bir boynu, ensesi vardı.
Her halinden bizim memleketin insanına benzemiyordu. Soyunmadan evvel kayalara oturup bir cigara içti. Sonra ağır ağır benim çamın yanındaki çama doğru yürüdü. Bana bakmadan soyunmaya başladı. Daha ceketle kısa gömleğini çıkarmadan onu tanımıştım. Geçen seneki adamdı. Bir aralık benim tarafıma bakınca artık dayanamadım. Bu sene dedim, jimnastik yok mu? Güldü. Bu sene yok jimnastik dedi. Bu sene yalnız yatmak. Siz dedim ecnebi, ben Macar dedi. Oturduk konuştuk. Yanımdaki köpeğe fena fena baktı. Kedi dedi. Kedi. Kedi iyi. Yok köpek. Köpek insan gibi. Fena huy, fena huy. Nasıl fena huy? Çok sadık hayvan. Sadık fena. Köpek, insan nasıl huy var? Alıyor. Budala bir hayvan. Karaktersiz hayvan. Ama kedi çok sadık. Vuruyor pençe, çalıyor. Koparıyor. Var karakter kedi. Büyük karakter. Kedi ile köpeğin farklarını, kedinin meziyetlerini sayıp döktü. Öylesine sayıp döktü ki artık köpeğimi sevemez oldum. Kedi temizdi. Karakter sahibiydi. Şahsiyetti. Vahşiydi. Kendine fenalık yapıldı mı köpeklik yapmazdı. Atardı pençesi. Cesurdu. Niçin bu sene jimnastik yapmıyorsunuz? Yapmıyor jimnastik. Çünkü bu sene düşman yok. Birisi bana bir fena laf söylemiş, ben kızmış ama bakmış vücut zayıf. Dayak yiyecek. Bir yaz yaptı kültür fizik. O fena söylemiş bana, tuttu yakasından onu pan pan. Dövdünüz mü? Oh çok, nasıl? Bir çocuk gibi güldü. Mavi gözleri ciddi karakter sahibi bir adamın nasıl sevimleşeceğini ifade bakımından pek canlıydı. Denize doğru yürürken yok ben köpek dedi. Ben kedi.